Sonunda hep birlikte toplandık. Şu an Edremit bahçesine geldik birlikte.
Hobi bahçesi.
Biraz da burayı dolaşmak istedik. Çocuklar için oyun parkı da var. Çocuklarınızla da gelebilirsiniz buraya. Zinet Hanım, arkadaşınıza yardım etmeyi düşünüyor musunuz? <laughs>
Ben buraya yardım etmeye en son yolda yardım ettim.
Ne münasebe o.
Bitti. Bugünkü yardım kotamı doldurdum. Yardım.
Vay canına, çok büyük bir yardım.
Yardım ediyorum. Gerçekten yoruldum. Makyajım
Ama şu an oturuyorsun ya mesela.
İşte artık yoruldum. Otururken bile yoruldum. Açılmıyor bu. Bıçağınız yok mu?
Bıçakla değil.
Tırnak.
Erik ağaçları da var. Bence mükemmeller. Hobi bahçesi de var.
Bize beni böyle çek.
Sevda, bu böreği sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım.
Yani kendi ellerinle değil mi?
Tabii ki.
Ev böreği. Bunu da belirtelim.
Şu an biz buradayız değil mi yani? Şu an canlı konu paylaşınca ben şu an burayı paylaşıyorum.
Evet.
Bir arkadaşımız daha gelecek.
Asla inanmayan
Ama Zinet yanlış konum verdiği için <laughs> sanırsam
yalan.
Zinet bunu tut dökülmez.
hiç gelemeyecek gibi.
Bu limonata mı?
Soframızda. Hayır, kapı.
Evet.
Rüzgar gelmeden
Ağlayacağım böyle.
Bugünkü piknik soframız da bu şekilde.
menümüz.
Edremit bahçesinde pikniğimizi bitirdik. Şu anda da Edremit Kilisesi'ne doğru yola çıktık.
Mutlaka çekmelisin. Bir tane koparsam kızarlar mı?
O gül mü?
Nedir bu?
Çiçek değil. Gül budur.
Gülü koparmayalım. Gül dalında güzel. Ama bunlar çok güzel. Koparsam kızarlar mı acaba?
Ya görmezseler nasıl kızacaklar ki? Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Çok güzel bir çiçek.
Çok fazla koparmadın mı?
Çok beğendim.
<laughs> Çok fazla kopardı.
<laughs> Gelin çiçeği, gelin çiçeği yapacağım.
Bu arada onu şey yap. Gelin bir şey olarak
Gidelim sahibi görmeden.
Kokmuyor da.
<laughs> Sahibi geldi, koşun.
Edremit Kilisesi'ne varabilmek için zorlu bir yoldan geçmemiz <laughs> gerekiyor.
Bence bu yolu çek. Direkt hiç şey yapmadan. Bu da çok güzel bir yol ama inan. Burada da fotoğraf çekelim. <laughs> Zinet gel fotoğraf çekelim birlikte.
çekelim.
Telefon var.
Telefonu.
Güzel çıkıyor muyuz? Söyle, saçını böyle yap, başını böyle yap.
Valla bilmiyorum. <laughs> Bir şeyler yapın.
Valla kamera tutuyor o kadar.
<laughs>
Ama ikimiz böyle o tek kişi yapınca bilinci. Öyle dur, öyle dur. Daha biz poz vermedik.
Gelini çiçeğimi atarken Zinet yakala.
Bakayım. Ver. <laughs> Yalnız soğan
Hayır atmayacağım tabii ki, atıyormuş gibi.
Yap yap, at at.
Bir, ama dökülüyor yaprakları.
O zaman atma.
Atacağım ama böyle çok şey sert tamam mı?
Yok yok. Vallahi Zinet var ya hepsini yere düşürür.
Atma.
<laughs> Hiç atma bence.
Hadi.
Saçmalama, sana güvenmedim.
1, 2, 3.
<laughs>
Ya.
Ya ben tutacaktım o sen.
Bence gidelim artık.
Benim telefonum olduğu için saçma.
Kimse bize nasıl...
Düğün fotoğraflarınızı da çekebilirsiniz. Ya da ailenizle birlikte güzel bir vakit geçirmek isterseniz tabii buralara da gelip oturabilirsiniz. Mangalınızı yakabilirsiniz ama ardınızdan pek çöp bırakmayın diye söyleyeyim. Tekrar yine mola verdik. Yine güzel bir yol buldular ve fotoğraf çekmek istediler. Bakalım, yine bekleme yolundayız. Yürü yürü yol bitmiyor. Arkadaşlar biraz zoo.
Burası tam pikniklik bir yermiş ama.
Senin arkadaşın niye hep yavaş geliyor?
Elinde poşet var çünkü.
Wow. <laughs> Yukarıda gördüğünüz gibi seyir tepesi gözüktü.
Kesin çıksın biraz.
Biz ilk başta Edremit Kilisesi'ne gideceğiz.
Ses ekleyecek sonradan.
İlk başta Edremit Kilisesi'ne gideceğiz. Daha sonrasında Seyir Tepesi'ne gidip biraz orayı seyredeceğiz.
Seyri şaka.
Tepeyi seyredeceğiz.
Tabii seyir tepesi seyretmek içindir.
Seyir.
Seyir adı üstünde. Edremit.
Bu yoldan geldin değil mi?
Sen bu yoldan hiç geldin mi? Hayır.
Evet, ben bu yoldan hep geliyorum. Sen direkt oradaki durakta mı indin?
Ben az sokaklardan geldim.
Tamam da nereden indin ki E1'den?
Seyir tepesinde.
Buradaki kilisenin adı ne?
Edremit Kilisesi.
Edremit.
Bu kadar.
Yazıyorsun Akdamar Kilisesi çıkıyor. Bir sürü kilise çıkıyor.
Bakayım mı ben?
Gerçekten çok sıcak.
Kot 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 kot.
<laughs> Şimdi onun başka bir versiyonu var ya, bir ses çıkarıyor.
Edremit Kilisesi tam olarak ne zaman inşa edildiği hakkında bir şey bilinmemektedir aslında.
Orada girişteki adamla da konuşabilirsin.
Girişte adam varsa tabii. <laughs>
İşte
Çok yoruldum. Bu güneş benim. Bak kilisenin
Şurada Edremit Kilisesi diye yazılıyor.
Ve ben sana detay görüntüler çekeceğim.
Nereye geldiğimizi de bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama bizim geldiğimiz biz gibi. Buradan da bir 5 saniyelik görüntü alalım.
Sanırsam yukarılarda bir yerlerde bir kuş yuvası var ve rüzgardan dolayı olduğunu düşünüyorum. Yuvasından düşüp maalesef ölmüş.
Ay kıyamam.
Üzücü ama kiliseye geldik ve kilisenin kapısı kapalı. Yani yapacak bir şey yok. O kadar yol geldik ve kilisenin kapısının kapalı olduğunu görüyoruz burada. Ayrıca buranın manzarası aşırı derecede hoşuma gitti. Çok iyi bir manzaraya sahip.
Şahsen gelmenizi tavsiye ediyorum. Kişisel aracınızla gelirseniz daha iyi olacak da işte aracınız yoksa eski TOKİ ya da yeni TOKİ minibüslerine binerseniz sizi tam da burada indirebilir.
Kapı daha güzel olabilirdi, değil mi?
İşte Edremit Kilisesi bu kadar.
Beklediğimden daha
Edremit Kilisesi'ne diye geldik ama düğünle karşılaştık.
Evet.
Kilisenin düğünde de böyle fistan.
Keşke halay yapsaydı, halaya katılırdı.
Hangi halaya?
Çeksene tatlı döndür telefonu. Ne? Hiç belli etmiyor Sedat. Burasına koymuş telefonu.
Hani ekmek poşeti? Gerçekten şurası da çekilesi bir mekan.
Huh, yeter.
Sedat şu mekanda.
Edremit Kilisesi'ni de gördük.
Hiç aklımda bir tane yok mu?
Çok benim dedemin eski
Ne?
Daha şeydi benim dedemin daha böyle aşağıya.
Çayla.
Abi çaya ayılmış ya. Aldım bir tane.
Ben de aldım bir tane o zaman.
O bahçelerden aldık, buradan almasak üzülürler.
Evet, kalk bakalım.
Yiye yiye seyir tepesine doğru gidiyoruz. Sabahtandır yürüyüp duruyoruz.
Çek.
Canım. Canımsın. Şurada çocuk parkı da var. Çocuklarınızın da gelip oynamasını isterseniz burada da oynayabilirler.
Geçen geldiğimde o kadar güneşliydi, dedim ki 2 dakika sonra bir yanıyor.
Ah. Buraya kadar geldim de arkadaşlar biraz yavaş yürüyor şuradalar. Onları bekliyorum biraz da.
Neyi simgeliyormuş o savaş tanrısı?
Hatırlamıyorum.
Ne anlatıyormuş?
Bunun bu kadar büyük olduğunu fark ettim.
Ay çok yoruldum.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.